Herkese selam. Bugün vücudumuzun içinde sessiz sedasız çalışan, hayati öneme sahip ama çoğu zaman biraz yanlış anlaşılan bir molekülü masaya yatırıyoruz. Trigliseritler. Hani şu kan tahlillerinde gördüğümüz bir rakam var ya, işte o. Peki ama bu rakamın arkasında ne var? Bu moleküller neden bu kadar önemli? Hiç düşündünüz mü? Gelin birlikte bakalım. Çünkü bu temel enerji bankası aslında vücudumuzun en akıllı yatırım araçlarından biri olabilir.
Başlamadan önce şöyle bir zihin egzersizi yapalım. Vücudumuzdaki en bol bulunan lipid, yani yağ molekülü sizce hangisi? Cevap aslında tam da bugünkü konumuzun kalbinde yatıyor.
Evet, tahminler doğruysa cevabımız trigliseritler. Hadi o zaman konunun derinliklerine inelim. Teknik olarak bir trigliserit, bir gliserol omurgasına tutunmuş 3 tane yağ asidi zincirinden oluşuyor. İşte bu basit görünen yapı, onu vücudumuzdaki en yaygın lipid yapıyor ve ona enerji depolamaktan organlarımızı korumaya kadar bir sürü kritik görev veriyor.
Peki bu molekül tam olarak nasıl bir araya geliyor? Gelin bu yapıyı şimdi adım adım sanki bir Lego setiymiş gibi birlikte inşa edelim ve anatomisini daha yakından görelim.
Şimdi bakın, trigliserit yapısının en ilginç yanı ne kadar basit ve bir o kadar da etkili olması. Ortada bir ana iskelet düşünün, bu gliserol. Sonra bu iskelete takılan 3 tane uzun kol hayal edin, bunlar da yağ asitleri. Bu kolları iskelete ne bağlıyor peki? İşte o kilit bağlantıya ester bağı diyoruz. Bu kadar basit ama inanılmaz işlevsel bir tasarım, değil mi?
Tamam, yapıyı anladık. Peki bu yapı vücudumuzda tam olarak ne işe yarıyor? Çünkü trigliseritler sadece bir yapı taşı değil, adeta vücudun İsviçre çakısı gibi çok yönlü bir alet.
Temelde üç ana görevi olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi ve en bilineni tabii ki enerji depolamak. Onları vücudun şarj edilebilir güç bankası gibi düşünebilirsiniz. İkincisi yalıtım, yani kışın bizi sıcak tutan bir palto gibi vücut ısımızı koruyorlar. Ve son olarak fiziksel koruma. Hayati organlarımızın etrafında adeta bir yastık görevi görerek onları darbelere karşı güvende tutuyorlar.
İyi ama bu molekül sadece pasif bir depo mu yani? Bu enerji bankasındaki güç ihtiyaç anında nasıl devreye giriyor? İşte işin asıl ilginç kısmı burada başlıyor. Vücudumuzun enerjiye ihtiyacı olduğu anda devreye özel anahtarlar giriyor, yani enzimler. Bu enzimler trigliserit molekülündeki o ester bağlarının kilidini tık diye açıyor ve yağ asitlerini serbest bırakıp dolaşıma salıyor.
Peki serbest kalan bu yağ asitleri ne yapıyor? İki temel görevleri var. Birincisi, hücreler arası iletişimde birer sinyal molekülü olarak çalışıyorlar. İkincisi de kaslarımıza ve diğer dokularımıza anlık yakıt sağlıyorlar. İşte bu da trigliseritlerin ne kadar harika bir tasarıma sahip olduğunu gösteriyor. Hem uzun vadeli bir depo hem de anlık bir güç kaynağı. İkisi bir arada.
Yani özetle işin püf noktası şu. Trigliseritlere sadece vücut yağı deyip geçersek resmin bütününü kaçırırız. Onlar vücut ne zaman enerji lazım dese anında cevap veren, akıllıca tasarlanmış dinamik bir enerji sisteminin ta kendisi, her an göreve hazırlar.
Peki vücudumuz hem depolama hem de anlık kullanım için bu güçlü enerji sistemini nasıl bu kadar hassas bir dengede tutmayı başarıyor? İşte bu denge sağlığımızın temel taşlarından biri ve belki de bir sonraki merak konumuz olmalı ne dersiniz?